Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle amazon Türkiye nedir, nasıl kullanılır, güvenilir mi ve nasıl alışveriş yapabileceğimizi öğreneceğiz. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bunlar dışında bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa hemen sağ üst köşede veya açıklama kısmında web sitemizin adresini paylaşıyoruz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan amazon nedir sorumuza geçelim. Amazon Amerika'da kurulmuş bir alışveriş sitesidir. Bu alışveriş sitesinin belli şubeleri vardır. Bu şubesinden bir tanesi de İstanbul'da kurulmuştur. İstanbul'da kurulmuş olan e, şubede alışveriş yapabiliyorsunuz ve buradan e, alışveriş yaptığınız için herhangi bir gümrük vergisi ile karşılaşmıyorsunuz. Sadece K D V ve Ö T V'yi ödüyorsunuz. Yani hepsi burada yaptığınız alışverişe benzer bir şekilde olacak ki sitede hepsi buradayı andırıyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ana panel bu şekilde, yani bütün e, kısımları Türkçe bir şekilde çevrilmiş bir durumda. Amazon Türkiye'ye kayıt olabilmek için mail adresinizin olması yeterlidir. Mail adresinizle kayıt olduktan sonra bu şekilde bir ekran önünüze gelecektir. Bu ekranda gördüğünüz gibi kişisel bir menü oluşturuluyor. Bu menüde listelerim ve hesabım denen iki tane bölüm var. Burada hesabım bölümünü düzenleyebilirsiniz. Siparişlerinizi görebilirsiniz. Bunun dışında değişik değişik menülerin olduğunu görebiliyorsunuz. Yatay menüde ise çok satanlar, yeni çıkanlar, ayakkabı, bahçe gibi menüleri görebiliyorsunuz. Bunun dışında müşteri hizmetlerine ulaşabileceğiniz bir sekme koyulmuş. Bunların hepsini öğrendikten sonra aklımıza gelen bir soru var. Amazon Türkiye güvenilir mi? Arkadaşlar bu web sitesi de yine hepsi burada gibi bir site olduğunu söyleyebiliriz. Hem kendi sattığı ürünler var hem de e, farklı satıcılardan bazı ürünler sattığını söyleyebiliriz. Farklı bir satıcıdan ürün almak istiyorsanız o ürünün yıldızlarına ve yorumlarına bakmanız gerekiyor. Misal buradaki kategoriyi bir inceleyelim. E, bir ürünü nasıl e, güvenilir olup olmadığını anlayalım. Buradaki ürünü seçiyorum ve baktığımız zaman gönderici amazon nokta com nokta tr, satıcı amazon nokta com nokta tr. Yani Amazon sattığı için bu ürüne güvenilir diyebiliriz. Bunun dışında farklı satıcıların e, olup olmadığını da buradan inceleyebilirsiniz. Hangi market denen bir e, satıcımız daha varmış buradan. Hemen oraya gidiyorum ve oradaki satıcının sağlam olup olmadığını beraber inceleyelim. Gördüğünüz üzere burada gönderici hangi market, satıcı hangi market olarak belirlenmiş. Yani burada göndericinin, satıcının kim olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen aşağı yönlü kaydırıyoruz. Aşağı tarafa geldiğimiz zaman bakın burada müşteri yorumları denen bir bölüm var. Bunun dışında müşteri yorumlarını görebileceğiniz bir bölüm var.
Şimdi dediğimiz gibi bir ürün alırken önce yıldızlarına sonra da yorumlara dikkat etmeniz gerekiyor. Amazon nokta com nokta tr'den almak istemiyorsanız, farklı bir satıcıdan almak istiyorsanız yorumlara ve yıldızlara bakmanız gerekiyordu. Buraya baktığımız zaman herhangi bir yorumun veya bir yıldızın olduğunu göremiyoruz. Bu ürünü alırken, bu satıcıdan bu ürünü alırken öyleyse biraz tedirgin olmamız gerekiyor. Çünkü daha kimse bu ürünü bu satıcıdan almadığı için herhangi bir yorum yapamıyoruz. İşte güvenilir olup olmadığını tam kestiremiyoruz. Bundan dolayı yaptığınız alışverişlerde daha çok yıldızlara ve yorumlara bakıyorsunuz. Eğer ki güvenemiyorsanız bu satıcıya Amazon'dan alabilirsiniz. Şimdi bunları öğrendiniz, bir ürün beğendiniz ve bu ürünü nasıl alabileceğinizi bilmiyorsunuz. Şimdi bir ürün almak istiyorsanız o ürünü nasıl alabileceğinizi öğrenelim. Diyelim ki bu şarjı beğendik, alacağız. Üstüne bir kere basıyoruz ve buradan e, önce neye bakıyorduk? Göndericiye bakıyorduk. Göndericinin e, Amazon olduğunu görüyorsunuz. Öyleyse bir miktar güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Ürünün orijinal olabileceğini söylemek mümkün. Şimdi aşağı yönlü kaydırıyoruz. Ee, ürünün yorumlarına bakıyoruz. Daha sonra devam edeceğiz. Hemen beş yıldız olduğunu görebiliyorsunuz. Ve buradan yorumları okuduktan sonra yukarı doğru kaydırıyoruz. Şimdi al bölümüne basıyorsunuz. Sepete ekle derseniz e, sepete gidecektir. Şimdi al derseniz de hızlı bir şekilde e, alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada Amazon nokta com nokta tr'ye kayıt olduğunuz şifreyi giriyorsunuz. Hemen şöyle giriş yap diyoruz. E, giriş yap dedikten sonra böyle bir ekran önümüze geliyor. Bu bölümde adresinizi tanımlıyorsunuz. Nereye geleceğini tam olarak yazmanız gerekiyor. En sonunda da telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra adres ekle diyoruz ve böyle bir ekran önümüze geliyor. Burada T C kimlik numaranızı tanımlamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar burada T C kimlik numaralarını tanımlarsa sıkıntı çıkıp çıkmayacağını soruyorlar. Amazon global bir site olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. T C kimlik numaranızı tanımladıktan sonra kaydet ve devam et bölümüne basmanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra hemen ödeme yöntemi eklemeniz gerekiyor. Burada da kredi kartı veya banka kartı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kredi veya banka kartınızı tamamladıktan sonra muhtemelen ürününüz onaylanacaktır ve ürününüz yaklaşık üç dört gün içerisinde sizlere ulaşacaktır. Evet, Amazon nokta com nokta tr'yi kısa bir şekilde anlatmaya çalıştık. Söylediklerimizin özetini geçelim. Amazon nokta com nokta tr güvenilir mi? Ee, Amazon nokta com nokta tr'de farklı satıcıların olduğunu söyledik. Bunlar için yorumlara ve yıldızlara bakmamız gerektiğini söyledik. Bunun dışında Amazon nokta com nokta tr'de nasıl alışveriş yapabileceğimizi söyledik. Hepsi burada sitesine benzediğini söyledik. Bunun dışında T C kimlik numaranızı tanımlamanız gerektiğini söyledik.
Bugün sizlerle Amazon nokta com nokta tr'de nasıl alışveriş yapabileceğimizi ve güvenilir olup olmadığı hakkında bilgilerimizi paylaştık. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bunlar dışında freesoru nokta com'dan soracağınız başka bir soru, sıkıntı varsa hemen sağ üst köşede kartlar bölümünde bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Gelin sizlerle freesoru nokta com'u tanıyalım. freesoru nokta com e, sorularınızı sorabileceğiniz, merak ettiğiniz tüm e, konuları sorabileceğiniz bir web sitesidir. Eğer ki siz de bir sorun, bir sıkıntı yaşıyorsanız hemen freesoru nokta com'a girip e, kaydolabilirsiniz. Kaydolmak için öncelikle bir adınızın olması gerekiyor ya da kendinize ayırmış bir kullanıcı adınızın olması gerekiyor. Bunlar dışında e-posta ve şifrenizi belirlemeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra e, cinsiyetinizi belirleyip kaydol demeniz yeterlidir. Kaydol dedikten sonra oturum aç diyerek e, direkt sitemize giriş yapabilirsiniz. Veya kaydolduktan sonra girişinizi yapabilirsiniz. Girişinizi yaptıktan sonra e, sorularınızı rahat bir şekilde sorabilirsiniz. Sağ üst köşede gördüğünüz üzere bir soru sor bölümüne basmanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra e, sitemizin kurallarına göre soru başlığınızı belirlemelisiniz. Bunun dışında kategorinizi seçip sorunuza uygun etiketi seçmeniz gerekiyor. Ve açıklamalar kısmını doldurup sorunuzu yayınlayabilirsiniz.